Yani bir tanesini okusam zaten e, çok farklı perspektifler e, kazanacağımı biliyorum. E, ben her şeyden önce zaten bilmeye ve öğrenmeye çok açım. Hiçbirini belki de biyografi, otobiyografiler dışında baştan sona okumam. İçerisindeki bir bölüm okurum, ilgimi çeken bölüm okurum, bir, birisinin makalesini okurum, bir derlemeyi okurum. Ee, bir tanesinin bile artık yani şu an ben birçoğunu bilmiyordum. Özellikle bilmediğim e, ve önemli e, kadınlardan bir tanesi de Simone de e, Beauvoir ve e, artık şu kitapları edinmeyle birlikte böyle bir e, <laughs> ne diyelim bazı yerlerde militan vesaire anarşist diye de anılan e, bir kadın ve bir değer dünyada, yani Emma Goldman'ı öğrenmek bile yeterli. Böyle bir kadının varlığını, mücadelesini öğrenmek bile yeterli. Ayrıntılarda boğulmama bile gerek yok. Yani